Ha anacığım.
Orhan? Ha, oğlum, neredesin? Ha, bir genç kız geldi. Seni soruyor. Kimsin, nesin dedim ama bir şey söylemedi.
Nasıl ya? Evde mi şimdi?
Evet, evde. Oturdu, seni bekleyecekmiş. Sen ne zaman geleceksin?
2 dakika evdeyim anacığım.
Geliyormuş. <laughs>
Aa, misafirimiz mi var?
Merhaba. Babaanneciğim memleketten mi?
Nereden, ben tanıyamadım.
Ben de bilmiyorum, babanla görüşecekmiş, onu bekliyor.
Hı. Oğulcan ben bu arada.
Cansu.
Çok memnun oldum. Babamı bekliyormuşsunuz.
Evet, siz Orhan Eren'in çocukları değil misiniz?
Ya öyleyiz de sizi tanıyamadık. Kusura bakmayın.
Tanışırız.
Saçlarım biraz kıvırcık değil ya oradan. Benzet.
Ah, hoş geldin oğlum.
Hoş geldin babacığım.
<laughs> Nasıl yani?
Babacığım.
Babacığım derken?
Babam.
Babacığım.
Oğlum Betim benzin attı, ne oldu?
Tansiyonum oynadı herhalde anne.
Limon su yapayım ben.
Yok yok iyiyim.
Babacığım derken siz başkasıyla karıştırmış olmayasınız.
Yanlış adrese gelmiş olabilirsiniz. Burası kar çıkmazı numara 1.
Yo, yanlış adrese gelmedim. Sen Orhan Eren değil misin?
Akif olsun, ne olur Akif olsun. Biz hep ona alışığız ya. Baba. Tamam Orhan Eren evet.
Bak, yanlış gelmemişim. Kendisi babam olur.
Kızım sen bize kafa mı buluyorsun? Ha? Dalga falan geçmiyorsun değil mi? Şaka da yapmıyorsun. Baba, bir şey söylesene.
Hakikaten ya. Sen sustun kaldın. Annemle konuşmadınız mı?
Konuştuk. Çocuklar ben izah edeceğim size her şeyi.
Dur doğurma seninle tabii şok oldun sen de adamcağız. Gel gel. Gel. Yavaş yavaş. Gel. Anlat.
Şimdi ben askerdeyken kızcağızın annesiyle kısa bir arkadaşlığımız oldu. Sonra askerliğim bitti. Ben Yozgat'a döndüm. 4-5 ay sonra da annenizle evlendim.
Ay bu kız ne alaka bu?
Adam diyor ya, bir arkadaşlığımız oldu diye. İşte bunlar sevgili olmuşlar. Annem de bana hamile kalmış.
Tövbe estağfurullah. Oğlum doğru mu söylüyor bu?
Doğru. Yani bilmiyorum doğruymuş anne.
Ay,
Baba, senin gayrimeşru çocuğun mu var?
Bak oğlum düzgün konuş benim hakkımda.
Konuşmazsan olur be, ne yaparsın? Baba. Babacığım tamam bir arkadaşlığın olmuş. Geçmişin, özelin ona bir şey diyemeyiz de yani. Böyle önemli bir konu niye şu an hayatımıza geliyor? Yani niye şu an çıkıyorlar ortaya? Niye şimdi?
hay yaşa torunum. Çok doğru söylüyor. Hayır, bunların akılları neredeymiş bunca sene? Şimdi çıkıp geliyorlar.
Çünkü ben yeni öğrendim. Babamla, yani babam sandığım adamla annem biliyorlarmış. Ben de diyorum bu adam beni niye sevmiyor? <laughs> Niye bana üvey evlat muamelesi falan yapıyor? Gerçek kızı değilmişim ki. Neyse işte bu adam trafik kazası geçirdi. Ben de hastanede kan verecektim. Baktım kan uyuşmazlığı var. Anneme sordum, o beni geçiştirdi. Yok şöyle yok böyle. Anneannem patlattı bombayı. Çünkü sen Mustafa'nın kızı değilsin ki. Yani anlayacağım babaanneciğim. Biz yıllar sonra şimdi bu yüzden geliyoruz. Ben istedim gelmeyi. Ha, ayrıca öyle bedavadan da çocuk sahibi olunmaz. Senin bana karşı bazı sorumlulukların var babacığım.
Babacığım diyor Allah'ım ben kafayı yiyeceğim ya. Çıldıracağım ben. Bak çok güzel dinledik seni. Her şey çok güzeldi ama inanmadık değil mi? İnanmadık biz.
İnanmadık. Kanıtın var mı? Yok. Belki yalan söylüyorsun.
Bak kızım geldiğimden beri ters ters konuşuyorsun. Benim annem yalan söylemez, lafını bil. Ya ben de çok bayılmadım size. Ama kardeşiz.
Bak abicim diyorum. Allah'ım kafayı yiyeceğim ben, çıldıracağım ya. Bak şöyle yapalım, şöyle yapalım. Biz ailecek toplantı yapalım, tamam mı? Hadi sen bir git. Hadi.
Ya bırak be! Vallahi çakarım bir tane. Mal mısın nesin be?
Ha, babaanne bak mal diyor bana.
Orhan nasıl bir kız bu böyle?
Ya babacığım ya. Baksana resmen eziyorlar beni.
Seni şimdi ben öyle bir ezerim ki seni. Şimdi ben öyle bir ezerim ki.
Bak kızım manyak mısın sen be?
Ayır şunları.
Sen kimsin be kızım?
Aybike!
Sen kimsin?
Aybike! Benzerim lan.
Aybike!
Beni öldür.
Aybike! Ne yapıyorsun kızım? Ne yapıyorsun ya?
Ya biz ne yaşıyoruz ya? Hani anneme aşıktın sen?
Ya kızım niye anlamıyorsun? Şengül'den önceydi diyorum. Ne olursun ya birazcık anlayın beni. Vallahi benim de kafam allak bullak oldu. Lütfen ya birazcık sakinleşelim. Ne olur yavrum ya.
Tamam siz yeni kızınla sakinleşin, biz gidiyoruz. Hadi Aybike. Hadi.
Oğulcan.
Hı hı. Olacak.
Oğulcan.
Orhan bırak gitsinler. Bir hazmetsin çocuklar.
Keşke soda verseydik ya.
Sen bir sus.
Ay hazmetme açısından söyledim. Pardon babacığım.
Elimi yüzümü yıkayayım.
Git yıka. Soğuk duşa girsen, soğuk duşa. İyi gelir duş.
Ay. Ne yapsak? Çay falan mı demesek?
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Öf.
Uyudu mu? Uyuyor mu?
Uyuyor. Da sizin bu suratlar ne?
Yeni bir haber aldık. Bir tane kız geldi. Çaldı kapıyı girdi falan. Orhan Bey, Orhan Bey dedi. Ben sizin kızınızım dedi. Nasıl haber?
Şaka mı yapıyorsunuz?
Yapmıyoruz. Şaka falan yapmıyoruz. Keşke şaka yapsak Ömerciğim ama yok. Yok yok benim aklım almıyor. Benim aklım almıyor. İnanamıyorum. Böyle bir şey olamaz ya. Olabilir mi? Olamaz. Ya bu işin içinde bir şey var. Bu işin içinde bir şey yoksa ben Aybike değilim, değil mi?
Şşş. Emel uyuyor. Bir sakin ol. Gel bir otur bakayım. Ne oluyor?
Ya babam askerdeyken bir tane kadınla bir arkadaşlığı oluyor. Yani daha annemle de tanışmamış. Evlenmemiş, tanışmamış. Sonra Kadınla arkadaşlığı oluyor işte, kadın da hamile kalıyor, o kızı doğuruyor. Neydi o kızın adı?
Cansu.
Cansu, Cansu, o yılan Cansu. O da çıkmış gelmiş annesiyle işte. Sahi annesi nerede bunun ya Oğulcan?
Ya ne bileyim, git kız kardeşine sor.
Bana niye yükseliyorsun?
Kızım bak zaten ben de sinirliyim.
Siz ciddisiniz. Benim şimdi kuzenim mi çıktı ortaya?
Evet senin kuzenin çıktı. Sen niye bu kadar mutlusun?
Sen bana bak, benim kafa gidik ya. Takılmayın bana.
Kafan gitmesin lütfen Ömer, gülme. Bak benim babam şu an kandırılıyor.
Senin baban niye kandırılsın? Yatları katları mı var amcamın? Ha? Malına mülküne mi çökecekler? Ne yapacaklar benim gariban amcamı?
Gerçek diyorsun yani.
Değil, değil gerçek falan.
Tamam kızım sakin ol. Nerede kız şimdi? Evde mi? Nasıl oldu, nasıl tanıştığınızı bir anlat bakayım.
Sen anlat.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.